Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Bu madalyalar
Madalya Kıbrıs 74 harekatında.
harekatında ne kadar kalmıştınız Kıbrıs'ta?
57 gün kalmıştım.
57 gün. Kaçıncı alaydı?
Ben Deniz Kuvvetleri'ndeydim.
Öyle mi? İsmimiz nedir bu ara?
Nazım Yeşil.
Yeşil. Nereliyiz inşallah?
Memleket Ünye, Kuşdoğan Köyü'ndenim.
Kuşdoğan köyünde oturuyorsunuz. Ne güzel, insana böyle bir moral veriyor bu madalyaları gördükçe.
Evet, hiç sorun.
Cephelerde ne güzel mücadele eden büyüklerimiz varmış diyoruz.
Bugün de toplantı var burada meydanda da saat 2.30'da. Onun için mecbur resmi giyindik.
Öyle mi? Toplantının amacı nedir?
Bu Filistin için konuşma yapılacak yani.
Yürüyüş. Ha, değil mi?
Bakanlık bildirmiş şeye, başkanlara.
Diyorsunuz. Kaç yaşındayız?
Onlar da bize telefon açtılar.
Ha, onun için telefon açtılar.
Evet, telefon açtılar.
Yaşımız kaç inşallah?
Efendim?
Kaç yaşındayız?
71, 52 doğumlu.
52 doğumlu.
Evet.
Var mı buradan yeni nesile, gençlere söylemek istediğiniz?
Vallahi vatan için herkes yani askerliğini, görevini yapması lazım.
Diyorsunuz.
Çünkü gazilik çok güzel bir şey. Yani devlet tarafından her türlü ihtiyaçlarımızı karşılıyor yani.
Mesleğimiz nedir?
Mesleğim şoförlüktü.
Şoförlüktü değil mi?
Ama 10 seneden beri yapmıyorum.
Yapmıyorsunuz. Son olarak gençlerimize ne demek istersiniz?
Bıraktım.
Toplumumuza.
Toplumumuza, gazilerimize, şehitlerimize saygı duymalarını isterim yani.
Allah razı olsun. Hayırlı ömürler diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.